Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle periyodik tablo ile ilgili paylaşımda bulunacağım. Bu videonun merkezine aldığımız temel kavram periyodik tablo nedir sorusunun yanıtını vermek. Periyodik tablo oluşturulurken hangi ilkelere uyulmuş, hangi kurallara uyulmuş, periyodik tabloyu okurken nelere dikkat etmemiz gerekiyor ya da periyodik tablodan ne tür bilgiler elde edebiliyoruz? Bu soruların yanıtlarını sizlerle paylaşacağım. Hemen burada dikkatimizi çeken iki tane yapı var dikkat ederseniz. Birincisi düşey yönde uzanan sütunlar, bir de yatay yönde uzanan sütunlarımız var. Düşey yönde uzanan sütunlarımıza grup adını veriyoruz. Yatay yönde uzanan sütunlarımız ise arkadaşlar periyot adını veriyoruz. Şimdi önce periyotları adlandıralım. Sonra grupları adlandıralım. Periyotları adlandırırken rakamlardan faydalanıyoruz. Mesela hidrojenin bulunmuş olduğu yatay yöndeki sütunu 1P'ye birinci periyot, bir sonraki lityumun bulunmuş olduğu ikinci sütuna ikinci periyot, sodyumun bulunmuş olduğunu üçüncü periyot, dördüncü periyot, beşinci periyot, altıncı periyot ve 7. periyot olmak üzere bu şekilde adlandırabiliyoruz. Peki grupları adlandırırken kullandığımız sistem ne? Grupları iki şekilde adlandırabiliyoruz. Doğrudan rakamlar kullanarak adlandırabiliyoruz. Bir de rakamlarla birlikte harfler kullanarak da adlandırabiliyoruz. Önce doğrudan rakamlar kullanarak adlandırmaya çalışalım. Mesela yine hidrojenin bulunmuş olduğu yeri birinci grup, sonrakini ikinci grup diyorum. Bir sonraki aşamadakini üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı grup, yedinci grup tabii ki, 8, 9. grup, 10, 11. grup, 12. grup. Hemen buraya çıkıyorum bakın. 13. grup, 14. 15. grup, 16. grup, tabii ki 17. grup ve 18. grup. Ne öğrenmiş olduk demek ki burada bakın. Periyodik tabloda 18 tane grup var. Bunu burada anlamış olduk. İkinci adlandırmada ise arkadaşlar harf kullanılıyor. Mesela burada sadece bir değil de rakam olarak bir de yanına harf kullanıyoruz. İki harfimiz var. Bunlardan bir tanesi A harfi, bir tanesi de B harfi doğal olarak. Mesela bunun 1A grubu diyoruz. 2A grubu diyoruz. 3'ten 12'ye kadar olanlar ise B grubu elementleri olarak tanımlıyoruz. 13'e geldiğimizde yine bunu 13A, 14A, 15A, 16A, 17A ve 18A grubu elementleri olarak adlandırıyoruz. Sonuç olarak ifade edecek olursak bakın yataylar periyot adını alıyor. Rakamlarla bunları adlandırıyoruz. Düşeyler grup adını alıyor. İki şekilde adlandırabiliyoruz. Ya rakamları kullanıyoruz sadece ya da rakamların yanında bir de harf sistemini kullanabiliyoruz. Şimdi gruplarla ilgili dikkat etmemiz gereken bir özellik var. Yani şu. Mesela 1A grubunda bulunan elementler niye hepsi buraya dahil edildi? 2A grubu elementleri neden burada yer alıyor? Ya da işte 3'ler neden burada yer alıyor? Bunların ayırt edici özellikleri arkadaşlar bir grupta bulunan elementlerin kimyasal özelliklerinin yaklaşık olarak birbirinin aynı olmasıdır. Başka hangi özellikleri ortaktır aynı grupta bulunan elementlerin? Mesela sertlikleri ortaktır. Bunlar fiziksel özellik tabii ki. Parlaklıkları ortaktır. İletkenlikleri yine ortaktır. Elektron alma veya verme gibi kimyasal özellikleri ise yine ortaktır. Özetle ifade etmek gerekirse demek ki aynı grupta olan elementlerin kimyasal özellikleri de aynıdır diyebilirsiniz. Bir diğer önemli konu tabii ki bu periyodik tablo oluştururken dikkat edilen atomla ilgili bilgilerden atom numarasıdır. Tabii atomun kütle numarası da var biliyorsunuz. Burada karşımıza bu çıkabilir. Periyodik tabloyu oluştururken kütle numarasını dikkate almıyoruz. Sadece atom numarasını dikkate alıyoruz. Diğer taraftan tabii ki atom numarasının aynı zamanda atomun proton numarası olduğunu da unutmuyoruz. Şimdi buna göre her bir atom, atom numarasına göre periyodik tabloda kendine yer buluyor. Peki bu gruplandırmadaki temel ilkeye dikkat edecek olursanız, soldan sağa doğru giderken periyotlarda atom numarası büyüyor. Ne demek istiyorum? Mesela şuradan başlayalım. Kalsiyum mesela 20. Bir sonrakine gidiyorum. Biraz daha gidelim mesela. Krom 24 mesela. Soldan sağa doğru gidiyorum. Manganın atom numarası 25. Demirin atom numarası 26 mesela. Bakırın atom numarası 29. Dikkat ederseniz sağdan sola doğru gittikçe atom numaraları büyüyor. Bir de ne yapalım? Üstten aşağı doğru inelim mesela buradan baktığımızda. Hidrojen mesela 1, lityum 3, sodyum 11, potasyum 19. Bakın dikkat ettiğini üstten aşağı doğru indiğimizde de atom numaraları büyüyor. Sonuç olarak özetleyecek olursak bu önemli bakın. O zaman elementler neye göre buraya yerleştiriliyor? Periyodik tabloyu hangi özellikleri dikkate alarak elementler yerleşiyor? Atom numaralarına göre yerleştiriliyor. Demek ki atom numaraları periyotlarda sağdan sola doğru gittikçe büyüyor. Gruplarda ise yukarıdan aşağıya doğru indikçe atom numarası büyüyor.
Peki hemen burada bir sorumuz var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Buna göre periyodik sistemle ilgili demişiz. Verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bunu anlamaya çalışalım. Benzer kimyasal özelliğe sahip elementler aynı grupta yer alır. Bu önemliydi biliyorsunuz. Bir grupta bulunan demiştik ki elementlerin özellikleri aynıdır demiştik. Bu doğrudur. Yatay sıralara periyot diyoruz. Bu da doğrudur. Elementler atom numaralarına göre sıralanmıştır. Bu da doğrudur. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. Yani buraya kadar anlattıklarımızdan karşımıza çıkabilecek olası soru tipi olarak bunu düşünebilirsiniz. Peki periyodik tablonun diğer özelliklerine bakalım şimdi. Periyodik tabloda madem ki maddeler belli kimyasal özelliklere göre gruplara ayrılıyor. Periyodik tablodaki maddelere gruplara ayırdığımızda metaller, ametaller, yarı metaller ve soy gazlar olmak üzere 4 ana temel grup oluşuyor. Tabii ki ayrıntılar var ama biz ayrıntılarla uğraşmayacağız. Sizlerden beklenen bir metalin ne olduğunu, metalin ayırt edici özelliğinin ne olduğunu, ametalin ne olduğunu, soy gazın ne olduğunu, bunların ayırt edici özelliklerini biliyorsak bizim için yeterlidir. Şimdi buna göre metallere bakalım hangi özellikleri var. Yüzeylerin parlak olması tabii ki genel geçer bir özelliktir. Birçok madde bunu içerebilir. Ama metalleri ayırt edici özelliği önemli benim için. Tel, levha haline getirilebiliyor bunlar. Tabii ki metal deyince hemen neler var aklımıza gelen söyleyebileceğimiz. Bakır tabii ki, gümüş var mesela. Altın, başka ne diyelim en çok bilineni. Demir, çinko. Bunlar bakın her biri birer metaldir. Dolayısıyla bunlar tel levha haline getirilebiliyor. Ve aynı zamanda işlenebiliyor. Yani farklı cisimlere dönüştürülebiliyor. Bir diğer önemli konu burada sizlerle paylaşmak istediğim civa hariç diğer hemen hepsi oda sıcaklığında katıdır metallerin. Civa bir metaldir ama oda sıcaklığında civa sıvı haldedir. Bunu da ben buraya işaretledim. Belki karşımıza çıkabilir. Isı ve elektriği iyi iletirler metaller. Bunu biliyoruz. Bir başka önemli özelliği metaller için karakteristik diye tanımlayabileceğim. Kendi aralarında bileşik oluşturmuyorlar metaller. Ancak kendi aralarında alaşım oluşturabiliyorlar. Mesela tunç bir alaşımdır mesela baktığımızda, değil mi? Birçok şeyin yapımında kullanılır. Ve metallerin erime ve kaynama noktaları tabii ki ametallere göre ve soy gazlara göre daha yüksek olacaktır. Çünkü katı formdadır dedik oda sıcaklığında.
Tabi metalleri periyodik tablo olarak düşündüğümüzde A ve B gruplarında bulunabilirler. Şimdi bakın, bunları tabii ki bazı özelliklerini bileceksiniz ama özellikle benim burada sizin üzerine düştüğüm işaretledikleri mutlaka bilmeniz gerekiyor. Ametallere geldiğimizde metallerin tersi düşüneceksiniz. Tabii ki yüzeyleri mattır. Hemen ametal deyince örneklerimizi verelim bakın. Oksijen, sodyum, bunlar ametaldir her biri. Başka karbon da bir ametaldir. Birçok gaz, hidrojen ametaldir. Birçok şey buraya sıralayabiliriz. Bunlar durumda kırılgandır mesela. İşlenemezler. Tel ve levha haline getiremezler ametal. Bunlar metal olmayan madde demek zaten olumsuz olarak düşündüğünüzde. Bunların yoğunlukları oldukça düşük biliyorsunuz. Oda sıcaklığında sıvı halde bulunabiliyorlar. Gaz halinde olabiliyorlar. Katı olanları da vardır. Mesela ametal olup da katı olanlar. Naftalin mesela bunlardan bir tanesidir. Oda sıcaklığında katıdır. Diğer önemli bir özellik tabii ki grafit var. Yine ametal olup ısı ve elektrik akımını iyi iletir grafit. Ama onun dışında ametaller ısı ve elektrik akımını iletmezler. Mesela hava bir ametaldir. Hava kötü bir iletkendir biliyorsunuz. Ve kendi aralarında bileşik oluşturabilirler ametaller. Mesela oksijeni O2 şeklinde görürsünüz. Azotu azot 2 şeklinde görürsünüz. Bunlar nedir her biri? Bir ametaldir. Kendi aralarında bileşik oluşturmaları demek ametallerin tipik özelliklerinden birisidir. Erime ve kaynama noktaları metallere göre tabii ki daha düşüktür. Zaten kimi sıvı kimi katı formda düşündüğünüzde bu şekilde tanımlanabiliyor. Ve doğada moleküler halinde bulunabiliyorlar ametaller. Peki yarı metallere geldiğimizde bunlarla ilgili sizlerle neler söyleyebiliriz? Yarı metaller zaten özelliklerin bir kısmını metallerden, bir kısmını ametallerden alıyor. Ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Bunlar soru formatı olarak düşündüğümüzde çok dikkat çekici özellikleri yok bunların. Ama yarı metal deyince özelliklerin bir kısmı oradan, bir kısmı ise diğerinden aldığını düşündüğümüzde tüm oda koşullarında bunlar katıdır yarı metaller. Parlak olanları da vardır mesela. Mat olanları da vardır. Isı ve elektriği metallere göre daha az iletiyorlar ama ametallere göre daha iyi iletiyorlar. Bunlar kırılgan değildir. Bu yüzden birazcık daha metallere benziyorlar. Tel levha haline getirilebiliyor bunlar. İşlenebiliyor.
Burada dikkati çeken en önemli grup soy gazlardır arkadaşlar. Soy gazların özelliklerini teker teker burada irdeleyelim. Bir kere bunlar doğada serbest halde bulunurlar. Yani helyumu doğada helyum olarak bulursunuz. Yani helyum çünkü bir soy gazdır. Neden helyumu helyum olarak bulunur? Bunlar kararlı yapılardır. Bunlar bileşik oluşturmazlar. Başka maddelerle tepkime vermezler. Tabii şunu sormak gerekiyor. Maddeler neden bileşik oluşturur? Maddeler kararlı hale gelmek için bileşik oluştururlar. Temel amaç budur ki ileride bileşikler ve karışımlar konusunu bunları sizlerle kısa anekdotlar halinde paylaşacağım. Oda koşullarında gaz halinde bulurlar. Elektron alma ve vermeye yatkın değillerdir soy gazlar. Erime ve kaynama noktaları oldukça düşüktür. Şimdi bunlardan bakın hangileri soy gazları özellikle karakterize ediyor. Bu önemli benim için. Bir kere kararlı yapıda olmaları önemli. İkincisi arkadaşlar soy gazlar elektron alma ve vermeye yatkın değillerdir. Bakın bunlar bizim karşımıza çıkabilir. Bir tane sorun var bu konuyla ilgili. Yani buraya kadar anlattıklarımızla ilgili ne tür bir soru gelebilir diye düşündüm. Şöyle bir soru aklıma geldi. Şimdi burada maddelerimiz var. X, Y ve Z elementlerim var. Bu elementlerin bazı özelliklerini vermişim. Ne diyorum? Buna göre X, Y ve Z'nin sınıflandırılmasında aşağıdakilerin hangisi doğru vermiştir? Yani bu kategorilerden hangilerinin girmesi gerekiyor? Şimdi bir kere X'in elektron alma veya verme yatkınlığı yoksa nedir arkadaşlar? Kesinlikle soy gazdır. Bunu biliyorum. Y maddesi tel levha haline getirilebiliyorsa bu da ne olabilir? Bu kategoride verildikleri için söylüyorum. Bakın bu aynı zamanda yarı metallerin de özelliği ama bu kategoride yer verilmediği için bu doğrudan nedir? Metaldir. Eğer burada bir yarı metal gibi bir şey olmuş olsaydı o zaman diyecektik yarı metal. Ama hocam metalin de özelliği var. Demek ki o sorular ikisi aynı anda sorulmayacak. Bunu da unutmayın. Z doğada molekül halinde bulunabiliyorsa bu nedir o zaman? Ametaldir. Şimdi bakalım. X bir kere soy gaz olacak. Evet, şunlar gitti. Y neymiş? Y metal olacak. Ona bakacağım. Y burada metal mesela. Y burada metal. Bunu burada gördüm. Z neymiş bu açıdan baktığımızda Z ne dedik? Z de ametal dedik. Dolayısıyla sorumun doğru yanıtı nedir arkadaşlar? D seçeneğidir. Buna göre Y metaldir. Z ametaldir. X nedir bu durumda? Soy gazdır. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.